Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Aklımdaki kişinin benimle alakalı kendine bile itiraf edemedikleri neler? Bu açılımı gerçekleştireceğiz. Ben desteleri hazırlarken sizler de kolektifteki yerinizi alın. Hızlandırarak izleyebilirsiniz. Güzel bir açılım, keyifli bir açılım olsun. Bakalım neler söyleyecek, neler itiraf ederdi. Duyabilseydik, kendine bile itiraf edemediklerini anlayabilseydik, oradaki o gizli şeyler neler? Ops. Aklımdaki kişinin benimle alakalı kendine bile itiraf edemedikleri. Hadi başlayalım. Evet. Desteler hazır. İlk deste için bu pembe unicorn'u, ikinci deste için de bu kırmızı kurdeleyi seçiyorum. Sizler odaklanın, seçin. Hı hı.
Ben ilk desteğiyle başlayacağım. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektifin hayrına, bütünün hayrına sizlere doğru rehberliği etmeye, işaretleri doğru okumaya niyet ediyorum. Aklımdaki kişinin kendine benimle ilgili itiraf bile edemedikleri. Hmm. Oo. Hı hı. Aman Tanrım. Ağlamak istiyorum. <laughs> Çok güzel. Çok güzel geldi. Seninle tanışana kadar ben çapkın biriydim. Çapkın sayılırdım. Benim ciddi bir niyetim yoktu. Ben seninle tanıştığımda ne yalan söyleyeyim çok da ciddi bir niyetim yoktu. Yani flört ederiz, aşık oluruz, yaşarız, biter gibi düşündüm. Tamam, seni çok beğendim ama bu durum başka bir şeye evrildi. Daha büyük, daha gerçek aşkı anladım. Aşk ne demek seninle öğrendim. Ben çapkın biri sayılabilirim. Hala daha bununla beraberim. Ancak sen söz konusu olduğunda senin aşkın, sevgin hayatıma girdiğinden beri daha ciddi bir adam oldum. Artık daha emin adımlar atıyorum. Kendimi daha e, olgun hissediyorum. Attığım her adımın sorumluluğunu yaşıyorum. Bu aşkı büyütmek istiyorum. Bu aşkla ilgili çok güzel e, şeyler yapmak istiyorum. Ama günün sonunda ben de insanım. Yapamadıklarım var. Karanlık bir tarafım var. Vesveselerim, şüphelerim, korkularım var. Seni kandırmak istemiyorum. Ben kendimi hep sana açmak istedim. Bu canımı yaktı. Ben sana karşı dürüst oldum aslında. Çok söyleyemediğim bir şey yok. Eski çapkınlıklarıma üzülüyorum. Başlangıçta daha ciddi adımlar atmalıydım. Bunu düşünüyorum. Ben sana başından beri daha sağlam, daha somut, daha emin adımlarla gelmeliymişim. Ee, senin kıymetini gün geçtikçe daha iyi anlıyorum. Sana daha çok hayran oluyorum. Bana çok şey kattın.
O yüzden yapamadığımız her şeye çok üzülüyorum. Aklım o ilk zamanlardaki üzüldüğüm ve yüzleşmek zorunda kaldığım çapkınlıklarımla, belki kötü niyetimle, art niyetimle. Ama sen devreye girince ben içimdeki şeytanla bile barıştım. Onu bile affettim. Şimdi pişmanım. Bu aşkın getirdiği sorumluluk, ikimizi beraber taşıyor olmak, bu benim hayatımın fırsatı, kaderimdeki en güzel şans. İtiraf <laughs> edemediği şey bu sanırım. Ve bir fırsat istiyorum. Öyle bir fırsat istiyorum. Öyle dualar, öyle dileklerde bulunuyorum ki yaşadığımız her kötülük, benim beceriksizliklerim, yapamayışlarım bile bizim fırsatımız olsun. Onların bile bize bir faydası, yararı olsun. Dilediğim şey bu. Benim kendi karanlık tarafımın da bir anlamı olsun. Çünkü ben seni çok seviyorum. Ben sana aşığım. Ben seninle sevgili olmayı öğrendim. Hiç aklımda yokken bana gerçekten hayatımda birini daha taşımak istediğimi öğrettin. Sensiz olmayı düşünemiyorum. Sensiz olmak istemiyorum. Sensiz eksik kalırım. Sen benim gerçek sevgilimsin. Evet, <laughs> böyleydi. Umarım rezone olabilmişsinizdir. Umarım gitmesi gereken mesajlar e, gitmiştir. Teşekkür ediyorum. Ben e, buradan bu kadar deyip ikinci açılıma, ikinci destemize devam edeceğim. Teşekkür ederim dinlediğin için. Pekala. Bir yine bakayım. Hoş geldin. Eğer kırmızı fiyongu seçtiysen şimdi onu e, yorumlayacağım. Bir saniye, bir yudum çay içeyim. Pekala. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektifin ve bütünün hayrına sizlere doğru rehberlik etmeye, işaretleri doğru okumaya niyet ediyorum. Hadi başlayalım. Aklımdaki kişinin benimle alakalı kendine bile itiraf edemedikleri. Oo. Aman tanrım. Of. Var mı başka? Evet, anladım. Tamam. Tamam. Peki. Ve bir fazladan kartımız daha.
Bir açıyı kontrol edeyim. Aa, açıda sorun var. Şöyle. Pekala, başlayabilirim. Ben düzeltirken bir yandan da kafamda toparlandı ama e, bu kısmı anlatmak düşündüğümden daha zor. E, hazırım, başlayalım. Başlayalım diyorum da bir nutkum tutuldu. Allah Allah. Sen söz konusu olduğunda onun ağzından konuşacağım, en, en iyisi bu. <laughs> Aynen. Sen söz konusu olduğunda benim e, kendimi çaresiz hissetmem, pişman e, hissetmem, aciz hissetmem bitti, değişti. Ben artık o kısmı e, dönüştürdüm. Sen hayatıma girince ben artık öyle biri olmayı bıraktım. Sana bu yanımı hiç göstermiyorum. İçimde ben de çaresizlikler yaşıyorum ama sana bu yanımı hiç göstermek istemiyorum. Burada sen devreye girdiğinden beri bana başka bir güç geldi. Sen çok başka birisin, çok özel birisin. Yani insanın karşısına her zaman çıkan biri değilsin. Ve seni herkesten saklamak istiyorum. Seni sadece kendime saklamak istiyorum. Başka kimse muhatap olmasın, bilmesin. Sadece ikimiz yaşayalım ne olur ki yani, böyle düşünüyorum. Elimde olsa tek kişi yaşarım bu ilişkiyi. Ama olmuyor. Elimde olsa seni çerçeveletip asarım. Böyle demek istiyor gerçekten.
Ee, annemden yardım alıyorum. Hala daha bu canımı çok yakıyor benim. Bu beni çok endişelendiriyor. Hala annemden yardım alıyor olmak, hala bir kadından yardım alıyor olmak, sana kendi ayaklarım üzerinde gelemiyor olmak. Annem de e, kendi söyledikleriyle, endişeleriyle, kararlarıyla beni korkutabiliyor. Saklasam da göstermesem de bu açıdan tedirginim. Yine de çok çalıştığımı görüyorsun, biliyorsun ve ben bunları bizim için yapıyorum. Sen, sana göstermek istemiyorum belki ama uzun <laughs> zamandır bizim için çalışıyorum. Bir şeyleri daha ciddi adım atabilmek için aklımda büyük bir plan var. Bizim bir geleceğimiz olsun diye uğraşıyorum ben. Biliyorum şu an hiç böyle bir e, olasılık yok gibi diyeceksin. Ve ben sana hiç bu tarafımı göstermedim ama e, senden sakladığım sosyokültürel yapım, muhafazakar tarafım. Ben hiç e, böyle bir ilişki yaşayabileceğimi, böyle e, kendini gösteren, çapkın sayılabilecek bir ilişki, e, alenen gösterilen bir ilişki, evlilik dışı bir, evlenmeden böyle bir flört ilişki e, yaşayamazdım. Bu kısım beni hala daha tedirgin ediyor, üzüyor. Ben bu anlamda kesinlikle bir adım atmak istiyorum ama sana bunu söylemeye niyetim yok. Çünkü yeterli olduğumu düşünmüyorum. Bu konuda aciz kalabiliyorum. Ama bu dönüşümü başlatmak istiyorum. Çünkü sen buna değersin. Sen çok özel birisin. Aa, anneme benzemenden korkuyorum. İleride bana annem gibi <laughs> davranmandan korkuyorum. Şimdiden bana annemi hatırlatan tarafların var. Bir kart daha çekeceğim. Evet. Ben senin gözünde vazgeçilmez olmak istiyorum. Tıpkı senin bende olduğun gibi. Son sözü ben söylemek istiyorum. Benim sözümü dinle istiyorum. Ailemden öğrendiğim bu tarafımı, bu e, baskın tarafımı sürdürmek istiyorum. Senin söylediklerine kulak asmamak istiyorum. Sen doğruları söylüyorsun ve beni yönlendiriyorsun.
Ama benim sözümü <laughs> dinle istiyorum. Evet, böyle derdi. <laughs> Bunları saklıyordu, kendine itiraf edemiyordu. Böyle bir durumlar, konuşmalar oldu. Böyle bir frekans yaşadık beraber. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım mesajlar gitmesi gereken yerlere, kişilere, sizlere süzüle süzüle, belki yüzde yüz, belki kısım kısım nokta atışı şekilde anlattım. Ee, umarım rezone olabilmişsindir, keyif alabilmişsindir. Böyleydi. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Ben, e, hala açılım <laughs> yapmaya devam edebilirim. Yani gece boyunca ama yarın herhalde artık yapamam. Sanırım iki açılım daha yapabiliriz diye düşünüyorum. Sonrasında mola vereceğim. Bir on gün kadar, e, sessizlik hakim olacak kanalda. Tekrar görüşmek üzere. E, o zamana kadar. Kendine iyi bak. Hoşça kal.